Her, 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinozor oyunu oynayacağız.
Ben dinozor oldum. İki kez aynı gün benim videom bir de.
Yanındaki ata dinozor oldu. Ben adam oldum. Adam olup bundan kaçacağımı düşünüyorum. Çünkü bu kadar. <laughs>
Sen ne dedin oğlum lan oğlum?
Noob.
You are a noob man, noob man. Başladım. Bak.
Sen bana noob mu diyorsun lan?
Evet, katliama başladım. Bak sen saldırma. Herkes saldırır. Önüme gelen saldırırım. Yani sen olsan bile saldırırım.
Niye? Noob dedim mi?
Şu an herkes saldıracağım. Gelmek istiyorum.
Ya. Aga araba gitmiyor. Ha gidiyor mu? Aga ben buraya geçeceğim, yüzümü görme. Gerçi yine de bakabilirsin.
Ben oyunun oyun başında helikopter indiği yere geldim.
Yok.
Bak.
Yok, şurada çıkarmışsın. Orada beklersen kazanırsın belki. Hadi hadi. Gidin. Aga niye yürümüyor? Ha şimdi yürü.
Arkadaşlar ben unutmuşum kayıtta olduğunu.
Nasıl unutuyor? Kayıttasın işte.
Ne yapayım, oyuna dalıyorum. Çok eğleniyorum.
Abi orada. Orada kesin aga. Sesi çok fena geliyor aga.
Dur şunu diyeceğim.
Aga oraya niye sürüyorsun? Mal oraya niye sürüyorsun?
Ha.
Bakayım nerede?
Beni önceki roundda öldüren kız lan adam şimdi yine elimden kaçtı. Hep kaçıyorlar ya. Evet ben.
Az önce çok korktum aga, önünden geçtim. Vallahi diyorum önünden geçtim. Ha bak buraya mı geliyorsun ya?
Bir motosiklet gördüm mavi.
Aga bak buraya gelme, gözünü seveyim buraya gelme.
Ama istiyorum.
Beni öldürme, en son öldür bari öldüreceksen de, anladın mı?
Motor.
Ne oluyor aga?
Üçüncü Dünya Savaşı oluyor. Ne olacak?
Çocuk tersten çıktı. Nerede bu? Sesi çok fena geliyor da göremiyorum.
Hmm.
Görsem sıkmayacağım zaten de. Şuradaki kuş beni niye sıkıyor? Şak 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 şak.
Kim sıkıyor lan bana?
Aga ben sıkmıyorum vallahi diyorum, ben sıkmıyorum. Ben şu anda boş bir varilin üzerine sıkıyorum.
Nerede? Vallahi neredesin? Hala ormandan çıkamadım mı?
Evet. Hala ormandayım ben. on dakika olmuş bile. Arkadaşlar ben yeni fark ediyorum.
Aga bende daha üç dakika oldu. Yana kaydım koy. Aga bu çocuk bir yere sıkıyor ama nereye sıktığını anlamadım.
Ben yeşil bir kamyonete gittim.
Aga bu arada ben o kamyonetten az önce inmeseydim ölüyordum biliyor musun? Ben o kamyonetin içindeydim çünkü az önce.
Aha. Ay, uzayı öldüreceğim.
Kankimi öldürme.
Uzay gitti.
Bu arada gerçek benim arkadaşım olan Uzay yani. Senin şeydeki var ya, senin sınıfındaki.
O mu?
O.
Hayır.
Aga onun karakterini değiştirdi, sen ne diyorsun?
O muydu?
Oydu.
Demir Gürbüz.
Hesabı değişti lan o.
Hayır. Ben de Demir Gürbüz diye kayıt.
Aga o başka birinin hesabı. Çaldılar onun hesabı. Allah. Bu arada ben seni hala daha hiç görmedim biliyor musun? Görmek de istemiyorum zaten. Öyle koşuyor sadece.
Adam arıyorum. Yemek yemek arıyorum ben. Gelsene bir seni yiyeyim.
Aa bu... Beni niye yiyorsun ya?
Ya yemek yok. Sen de yemeksin.
Aga yanımda bir tane çocuk var, onu ye. Yanımda robot var.
Tamam. Yemek yerim.
Hem benim etim yok, beni sevmezsin. Ben kemiğim.
Yok ben kemikleri daha fazla seviyorum. Köpek gibiyim. Ama
Köpek aga.
evet çünkü senin kemiğini yemiyorum.
Bu arada seni biri, sana birileri sıkıyor biliyorsun değil mi? Vallahi diyorum birileri sana sıkıyor.
Ben birilerini görürsem birileri olmayacak.
Fena ya. Ulan! Aa az önce kaçan var.
En sevmediğim adam ya.
Aga bunlar sana bir önceki tur bayağı hasar vermişti aslında.
Hatta öldürmüşlerdi.
Aga bir önceki tur internetin gittiği için kazandık beleş.
Bak sana beleş kemik veriyorum. Sırf arkadaşımsın diye sana beleş kemik veriyorum.
Hmm.
Yoksa gördüğümde öldüreceğim. Gemiye.
Görmüyor ki beni.
Aa takıldı. Yok.
Nerede bu ya?
iPhone on beş çıkmış yalnız. Pro'su da çıkmış.
Biliyoruz zaten.
Titaniummuş.
Yok.
Yeni ben birkaç gün önce falan öğrendim herhalde. Ben ormandan çıkamadım.
Aa helikopter geldi. Helikopterin yanındaydım. <laughs> Kazandım.
Helikoptere doğru ben de helikoptere doğru kaçıyorum.
Kazandım. Kaçtım ben.
Hmm. Bir de hala koşuyor adam böyle peşinde. Evet çarpmışlar, ısırsana. Koşamıyorum ki. Fakat T-Rex çok yavaş ya. Raptor falan olsa böyle daha iyi.
Bromiyosyan T-Rex. beşinci level'da satın alınabilen T-Rex. O çok hızlı.
Evet. Yo, bir fark olmuyor aslında onların arasında bak. Bak siz bu kadar. Bak siz bu kadar. Bak siz bu kadar. Sadece görünümü değişiyor. Üzerine pembe ışıklar çıkıyor. Başka bir şey yok.
Ben şimdi helikopter yerine doğru yol. Bir sürü adam helikopter yerine doğru geliyor.
Aa, altın T-Rex varmış ama. Ama bitmedi mi hala?
Ben onu mu öğrendim? Ben hala koşuyorum helikopter yerine doğru.
Bakın kaçar ki onlar. Boşuna deneme yani. Kaçacaklar. Kaçtılar. Veya aksiyon olsun diye sen şey yaptıktan sonra, sen geldikten sonra kaçacak. Kaçtılar bak. Ama aslında öldürebilirlerdi de seni ha. yirmi beş diş beleş bir şekilde geliyor. Ata or ormandan çıkamadığı için. Aga ama or ormandan çıkmak
Altı level olmuşum.
ve altı level yüz.
Dur.
Aa, görevlerden bir şey olmuş aga. Aa abi.
Yaşasın. Benim T-Rex'im hayırlı uğurlu olsun.
Ne yeni T-Rex'in? Aldın mı lan?
Şimdi yeni. Ben de altı level'ım artık.
Hmm, dinozor oldum mu artık onunla mı kovalayacağım bizi? Hadi ben olmayayım, ben olmayayım.
Evet.
Ben dinozor olmak istemiyorum. Ata olsun.
Ben de. Hiç kötü. Dinozor çok kötü.
Evet, dinozor olmak çok zor.
Bak uzay olsun.
Evet, uzay olsun. Uzay pro. <laughs>
Uzay bu oyunu yalnız oynamıyordu. O uzay korku oyunları daha fazla seviyor.
Biliyorum.
Ya bu da korku.
Bu da korku oyunu.
Hayır. Bu hayatta kalma oyunu, korku oyunu.
Bakalım kim olacak? Ben olmayayım yeter. Benim dışımda herkes olabilir. Aa, uzay oldu.
Farklı bir uzay ama.
Evet, başka bir. Ata seni, seni davet edeceğim.
Ben seni davet ettim. Veya sen katıldın.
Ben sana katıldım.
Yok ben sana katıldım.
Ben sana katıldım ve benimki motosikletti. Benim çıkmam lazım aga. Motosikletti benimki.
Arkadaşlar bu turdan sonra ben videoyu bitireceğim.
Niye lan?
Çok uzun sürdü.
Aga daha dokuz dakika önce oldu.
Sen de dokuz dakika da ben de on altı dakika falan oldu.
Aga sen az önceki videoyu devam mı ettiriyorsun?
Evet. Bitirdim mi sandın?
Bitirdim sandım aga.
Bizde video kolayca bitmez kardeş.
Biz severiz, biz de yaparız.
Hadi hadi. Çok konuş.
Ay ay ay.
Aga niye sos diyorsun? Bak şunları patlatırım, canımızı azaltırım ha.
Ben ölmek, ölmek istemiyorum.
Önce
Yaşamak da istemiyorum, ölmek de istemiyorum. Ruhlar aleminde yaşamak istiyorum.
kaçmak. Ben kaçmak istiyorum. Aa indim. Ata yanlışlıkla indim. Ata dur.
Ben de.
Ben indi. Gel inmiş bir şekilde oynayalım. Ben helikopterin geleceği yeri biliyorum ama gitmeyeceğim oraya.
Buraya.
Şu az önce senin hani yanlışlıkla geldiğin yer vardı ya.
Bura mı?
Hayır. Öbür az önce ormanın olduğu yere inecek bence helikopter. Ve bu çocuk daha pro olabilir. Dikkatli ol yani.
Zaten.
Aga yan, yan yana gidelim. Birlikte ölelim ölecek.
Parkur yapmaya çalışıyorum.
Neredesin lan?
Ama yapamıyorum. Parkur yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum abi.
Kankiler beni de alın. Ben de bineyim. Ben de bineyim. Ah bindim. Ben seni hani şu gıcık eden tayfa var ya ona katıldım. Ata gel sen de.
Şimdi onlarla beraber bana mı sıkacaksın?
Yo. Niye sana sıkayım?
Abi.
Ah T-Rex orada.
Benim yanımda.
Öldün mü?
Yanından geçtim T-Rex'in.
Aa T-Rex size geliyor. Git T-Rex.
Yaşasın be. O ekibin ölmesini çok istiyordum.
Aga sıkıyoruz T-Rex'i. Hep birlikte. Aga.
Bence de o yüzden dikkatini dağıtacağım sana.
Aa öldüm. Aa kazandım. Dinozor kayboldu. Hayatta kalanlar kazandı diyor. Ben azıcık sıktım dinozor. Dinozor oyundan çıktı ata. Ata kazandık. Ve bugünkü videomuz da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.